Evet, harika bir yaz mevsiminin sonlarına doğru yaklaşırken nefis bir havada Kalamış 39'da buluştuk. En modacılar, yanımda öyle bir konuk var ki benim çok sevdiğim, hayatımda evet aynı sektördeyiz, birlikte çok iş yaptık ama bambaşka yeri olan çok güzel bir kadın var. Hepinizin çok yakından tanıdığı benim sevgili Şenay'ım Akay'ım, Şenay Akay.
Ya, teşekkür ederim aşkım.
Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Ben sana ne diyeyim bilemiyorum.
Valla ben sana diyeyim, hani sen dedin ya güzel kadın diye. Ben hayatımda senin kadar güzel az kadın gördüm.
Ay ne tatlısın. İnanırım ben şimdi, inanmak istiyorum şu anda. Çok teşekkür ederim.
Çünkü senin yüzün de çok güzel, kalbin de çok güzel.
Sağ ol. Ay çok teşekkür ederim.
O yüzden ben de çok şanslıyım.
Ne zarifsin. Tabii seninle öyle şeyler yaşadık ki o kadar.
Dostluk dedikleri şey nadiren de olsa evet bize çok şükür bize nasip oldu.
Aynen öyle. Hiç hikaye değildi. Benim bu sektörde kimseyle çok muhabbetim yoktur. Çok nadirdir. Onlardan biri de Şenay'dır. Benim hani kızım gibi, kardeşim gibi, canımdır, çok özeldir.
Ne mutlu bana.
Ne güzel yıllar geçti ve biz kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, hani derler ya çoğu zaman aslında hep evlilik için ya da aile için söylenir bu ama dostluk için çok şans vermez insanlar birbirlerine ama iyi günde kötü günde dostluk. İyi ki varsın aşkım, iyi ki varsın.
Canımsın. Şimdi biz tabii iki soğuk nevale kadınız bildiğiniz gibi. Şimdi Şenay Akay'a kimse yüzünde gülücükler açıyor demez. Benim için de zaten demiyorlar. İki bu kadar soğuk buz gibi kadın nasıl böyle güzel dostluklar kurar? İşte o saygıyı muhafaza ettiğinizde, samimiyeti unutmadığınızda, roller yapmadığınızda işte böyle oluyor.
Gerçek olunca doğru söylüyorsun, böyle oluyor.
Evet, 14 yaşında başlayan bir podyum hikayesi.
Evet, evet ama Miray kadar öncü değilim.
Çok erkenden. <laughs> Benim kız bebekliğinde pusetle başladı vallahi doğru.
<laughs> Evet ya, evet.
Evet, 14 yaşında başladın. Bir kısacık geç bakalım.
14 yaşında aslında ne olduğumu bile anlamadan başladım. Yani sonrasında işte Uğurkan Erez gibi büyük bir devle bir araya geldim ki her zaman söylüyorum Uğurkan abi benim için bir okuldu. Şahsen de çok severim, profesyonel olarak hayatımda olduğu için çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Uğurkan abiyle beraber inanılmaz güzel isimlerle çalıştım. Hem model olarak, hem tasarımcı olarak, hem modacı olarak. Sonra Cemil Bey girdi hayatıma. Dolayısıyla benim hep şanslı olduğum taraflardı.
Ama ortasından itibaren sen girdin hayatıma ve bambaşka bir şekilde bakmaya başladım hayata. Yani çünkü senin de dediğin gibi çoğu zaman hayatında yaşadığın o hep bir arkanı kollama, hep bir tetikte olma, işte sektörde kimseye güvenememe duygusunu yenmeye başlıyorsun belli bir zaman sonra. Hem profesyonel hayatta hem de normal hayatında bir arada olabilme yetisini de kazandıktan sonra daha farklı oluyor. Ama benim en çok zorlandığım dönemler zannediyorum yeni başladığım dönemlerdi. Birçok defa bırakmak istedim, çok ağlayarak eve geldim.
Senin yapına o kadar ters şeyler var ki çünkü.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Benim karakterimle pek uymayan şeyler var. Tabii küçüklüğün de etkisi var. Yani insanlar sonuçta 17-18 yaşında ne kadar aklı başında davranabilir ki? Ne kadar olgun davranabilir, kendini ne kadar koruyabilir ya da koruduğunu zannedebilir. Dolayısıyla hep böyle işte annem üzülmesin, babam üzülmesin, onlar korkmasın derken her şeyi tek başına kaldırmaya, yaşamaya çalışıyorsun. Bir kız çocuğu olarak da özellikle bizim zamanlarımızda tabii her şey bu kadar ifşa edilebilir durumda da değildi. Daha gizli saklıydı, pek gücün yoktu. Dolayısıyla biraz böyle zor zamanlardı diyebilirim ama sonrasında atlattım çok şükür, çok şükür.
Peki böyle hiç hala aklına bile geldiğinde tüylerin diken diken olduğu şeyler yaşattı mı bu sektör sana?
Evet, yaşattı. Yani bir tane, iki tane değil, birçok şey yaşattı ama en hafiflerinden bir tanesini örnek vereyim. Yani tabii ki isim vermeden. Yine çok bilindik isimlerden, çok saygı duyulan, çok işte ünlü olarak, profesyonel olarak görülen hanımefendilerden biri kıdemlilerdi bizim için. Çünkü ben modeldi, ben çok küçüktüm o zaman, yeni başlamıştım.
Model miydi? Evet.
Benim koreografi kağıdımı çaldı.
Aa!
Ki benim için de en önemli şeydi yani aman hata
Çok. Bizde o kadar önemli bir şeydir ki o. Biz koreograflar veririz hareketleri.
ders gibi böyle.
Modellerimiz de ders gibi bayağı okulda öğrenci gibi not alırlar. O çok kıymetlidir işte.
O benim hayatımın en önemli şeyiydi, işimde.
Tabii, tabii.
Bir geç kalmamak, hani hasta olsan bile söz verdiğin zaman gerçekten ölüm kalım meselesi olmadığı sürece işine gitmek ki bugüne kadar hiç gitmediğim olmadı. Bir kere hariç. O da hani hastanelik olmuştum çünkü gerçekten gidememiştim. Koreografi kağıdımı çaldı ki ben de bilirsin hani benden öncekini sonrakini bile yazarım ki onlar hata yaparsa ben yapmayayım diye.
Tabii. Tabii.
Ah, aklımı kaçıracağım ve Uğurkan abinin organizasyonu. Yani ben yeniyim. Ödüm kopuyor. Yanlış yapmamam lazım, problem yaşamamam lazım.
Buldum ben koreografi kağıdımı, bir şekilde hallettim ama işte paramparça halde buldum. Kendi yazımı tabii.
Allah Allah! İnsan niye bu kötülüğü yapar, değil mi?
Bu gerçekten çok çok büyük bir kötülük yani. Sonra ben Uğurkan abinin yanına gittim. Dedim ki Uğurkan abi böyle böyle bir durum var, bana yeniden anlatır mısın? Ve o adam hakikaten bana oturdu anlattı.
Anlatır. Ben de anlatırım. Tabii ki anlatacağız.
Tamam ama şimdi ben o zamanlar küçüğüm.
Tabii. Tabii çok evet, evet.
Ödüm kopuyor.
Tabii, tabii.
Merhaba demeye bile ödüm kopuyor. Neyse yazdım. Sonra ayakkabılarımı çaldı.
Allah Allah!
Evet, ayakkabılarımı buldum. Defilede giydim ama kırıktı topukları.
Evet.
Yani bu benim yaşadığım en hafif bir şey.
Ve hemcinsinden. İşte şunu niye yapıyoruz böyle ben bilmiyorum.
Tabii ki.
Niye bunları hep hemcinslerimizle yaşıyoruz bilmiyorum.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Şimdi senin tabii kalbinden dünyaya getirdiğin bir yavru geldi kucağına.
Evet. Evet.
Anneciği de var ama ikinci bir annesi oldu.
Çok şükür hamdolsun, evet.
İki anneli çok şanslı bir güzellik.
Evet, ben de çok şanslıyım.
Ne hissettin? Sen bayağı anne oldun Şenay.
Evet, yani sana şöyle söyleyeyim, bana anne dediği gün, çünkü biz hiçbir zaman böyle bir şeyi zorlamadık. Hani ne annesi tarafından, ne babası tarafından, ne de çevremizdeki insanlar tarafından, hani anne de vesaire. Benim hiçbir vasfım yoktu onun hayatında bana göre ki hala öyle. Hani evet, çok doğru söylüyorsun.
O seçti. Aslında en güzeli bu. O kararı verdi.
Anne dediği gün benim hayatım değişti.
Şimdi bak biz yavrularımızı dünyaya getiriyoruz ve annen biziz diyoruz. Benim, ona göre.
Evet.
Ama o sende öyle olmadı. O seçti sana anne demeyi.
Anne dedi ve ah! Ya o kadar zor ki aslında tarif etmek. Yani düşünsene, yukarıdaki Rabbim tarafından sana emanet edilen bir varlık var.
Evet.
Hani öncesi yok, sonrası yok, sorgusu yok, suali yok, içten hesaplaması vesaire. Hani o kadar böyle natürel ve hani kendiliğinden olan bir şey ki. Hani dünyadaki hiçbir şeye benzemeyen bir şey bu. Hani bunun tarifi yok. Hani annem hep derdi bana, anne olunca anlarsın. Yani evet, hakikaten anne olunca anlıyormuşsun, başka bir şey.
Öyle oluyormuş. Anne olunca anlıyormuşsun. Anlıyormuşsun. Çok güzel bir evlilik yaptın.
Çok şükür, hamdolsun.
Çok yakıştırdığım, son derece rollerinizi doğru oynadığınız bir evlilik yaşıyorsunuz.
Sağ ol. Çok şükür, çok şükür.
Rollerinizi doğru oynadınız diyorum çünkü evlilikte ve aslında tüm ilişkilerde herkesin rolü belli ve bu rolleri doğru oynamak lazım.
Evet.
Birbirinin rolüne soyunduğun zaman işte sıkıntılar başlamış oluyor. Şimdi siz Şenay'ı tabii ne kadar bilen vardır ben söyleyeyim. Mesela temizlik yapar. Mesela o çok temizlik yapar. Hiç aklınıza gelir mi? O bir top model. Podyuma çıktığı zaman Şenay yürüyor derdi herkes. Ve deriz, hala da deriz. Yakında da yine onu podyumda görmek istiyorum. Sevgili Cemil İpekçi defilesinde görmek istiyoruz mesela Cemil'le beraber. Dolayısıyla da hani Şenay yürüyüşü vardır, geliyor der. Bakın ben koreografı olarak rejide yönetirken Kulaklığımdan reji asistanlarım hep duyarlar. Geliyor, Şenay geliyor derim. Ve bence birçok koreograf da bunu böyle söyler. O bir Şenay Akay yürüyüşüdür, değişmez ve arkasından yüzlerce taklidi çıkmıştır.
Çok teşekkür ederim.
Ama hiçbiri bir Şenay Akay olmamıştır.
Ne mutlu bana.
Zaten yerleriniz de dolmuyor yani.
Estağfurullah.
Bir de bir Şenay Akay daha da gelmedi yani.
Aslında benim çok şanslı bir dönemimdi. Çünkü ben çok güzel, hakikaten çok başarılı insanlarla çalıştım. Sadece modacı olarak, tasarımcı olarak, koreograf olarak değil, model olarak da. Yani biz ekip olarak çıktığımız zaman sahneye işte Çağla'sı, Deniz'i, Ayşe'si, Güzide'si, ya arka arkaya o kadar çok güzel isim var.
Tabii. Tabii, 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 tabii. Devler Ligi'ydi yani.
Evet, yani inanılmaz böyle, hani, böyle çok kuvvetli futbol takımları vardır ya, onun gibi.
Evet, tabii. Evet. Tabii, tabii, tabii.
O yüzden çok şanslıydım bence ben.
Evet ama sen de o grubun içerisinde hepsi çok güzel yürüyen isimler saydın.
Çok.
Hepsine çok sevgiler gönderiyorum. Hepsi benim hayatımda çok kıymetli yerlere sahiptirler. Böyle ama şimdi konuğum sensin ve senden konuşuyoruz. Böyle bir yürürdün kardeşim, bir bakardın, basın noktasına gelir son final ışığına. Orada bir bakar, pir bakar yani. Peki özlemiyor musun?
Özlemiyorum.
Değil mi? Ben biliyordum cevabını da siz duyun istedim.
Ya <chuckles> Özlemiyorum, şöyle özlemiyorum. Yani çok şükür, belki hep aynı şeyi söylüyorum ama gerçekten bunu hissettiğim için. Ben çok şanslıydım ve sevdiğim işi dolu dolu, çok başarılı insanlarla başarılı bir şekilde yapma şansım oldu. Evet, olumsuz tarafları da oldu. Her işte olduğu gibi olumlu tarafları da oldu. Kariyerimde ne bileyim, hani, her modelin yaşamak istediği, yapmak istediği işleri yaptım.
Hı hı.
Yurt dışında çok güzel, kendimce işlere imza attım. Ama huzur başka bir keyifmiş ya.
Değil mi? Sen huzuru seviyorsun.
Evet.
Hep huzuru seviyordun.
Evet.
Aslında az önce de söylediğim gibi soğuk nevale diyorum ama hiç de sakin bir kadın değildir Şenay. Son derece ters, son derece prensipleri olan. Yani o çizgiler zaten başka türlü de disiplin olmuyor iş hayatında.
Çok doğru. Çok doğru.
Onu koruyamıyorsun. Şimdi herkesi de kendine göre değiştiremeyeceğine göre sen kuralları koyup o kurallar doğrultusunda iş bekliyorsun çok doğal olarak.
Çok doğru.
Zaten başarının arkasında bu yatıyor.
Şimdi bana sinir oluyorlardı. Şundan dolayı bazen sinir oluyorlardı. Mesela ben yine isim vermeden söyleyeyim. Birkaç kişi, herkes bayılıyor, işte, ölüyorlar, bitiyorlar o dönemde. Ben de kendime göre tanınan bir insanım. Hani aşağı yukarı aynı şeylerdeyiz. Kuliste bir gün geldi içeri, kadın ütü yapıyormuş. Bizim giydiricilerimiz vardır biliyorsun.
Evet, tabii ki.
Hani, bize yardım ederler defile esnasında daha hızlı olalım diye. İşte yaşlısı var, genci var, stajyeri var, bir sürü insan var. Bir tane de teyze vardı. Kadıncağız bilememiş, ortada yapıyor kuliste ütüyü.
Bir bağırdı, itti onu. Ben de ona bağırdım, ittim. Şimdi bu sefer cadı ben oldum ama böyle cadı olurum.
Tabii öyle olsun. Olsun, böyle ol. Hiç mahsuru yok. Hiç mahsuru yok.
Yani niye bağırırsın ki? Hani çocuk da olsa bağıramazsın veya hani çok saçma gelmiyor mu yani?
Niye bağırırsınız? Ah işte ben seni o kadar iyi anlıyorum ki.
O öyle şeylere deliriyordum, evet.
Peki şimdi senin modayla aran nasıl?
Ya benim modayla aram nasıl? Aslında benim modayla aram çok iyi. İyi olmak zorunda. Neden dersen 13 yaşında bir kızım var <chuckles> ve iyi olmama şansım yok. Yani o ne seviyor, neyi takip ediyor, kimleri işte gözetliyor, işte ne bileyim yok tırnağıydı ki o şeylere deliriyorum bu aralar. Maalesef gençlerin çok büyük bir hatası olarak görüyorum bunu.
En çok parayı neye harcıyorsun ve neye verdiğin paraya acıyorsun?
A, valla eskiden acıyordum, artık acımıyorum çünkü vermiyorum.
<chuckles> Vermiyorum.
Ama en çok <chuckles> evet, vermiyorum. Yani verdiğim şey de en çok herhâlde şey, evle ilgili eşyalar. Ona da hiç acımıyorum ve çok mutluyum yani. Hani, ne bileyim, ben perde dikmeyi mesela evimin perdelerini ben kendim diktim. İşte, dekorla ilgili birçok şeyi kendim yapmaya çalıştım. Evle ilgili harcadığım hiçbir şeye üzülmüyorum.
Onlar tamam. Kendine en çok neye harcıyorsun?
Kendime valla kuaföre bile gitmiyorum.
Sen gitmezsin ki, evet.
Evet, yani, hani, neye harcıyorum bilmiyorum.
Hiç inanabilir misiniz böyle bir şeye? Ben de ilk duyduğumda 1000 yıl önce <chuckles> şok olmuştum. Manikürünü falan da kendi yapar.
Her şeyimi kendim yapıyorum.
Böyle kendi saçını da kendi boyar. Çok enteresan ya.
Evet, evet, hani, neye
Yani böyle bir hani zamanında, ya yine şimdi bugün çıksan yine aynı reaksiyon alırsın ama böyle podyumda estiren bir kadının aslında bu kadar kendini farklı bir hayatta yaşaması ve tercihi.
Teşekkür ederim. Yani kendi dünyamda o, hani, işte, senin gibi birkaç tane daha öyle hâlâ görüştüğüm çok az sayıda arkadaşım var. O zamanlar da öyleydi. Böyle küçücük dünyada olup huzurlu olmayı seviyorum ben. Çünkü bizim dünyamız zaten sen benden daha da iyi biliyorsun. O kadar gereksiz kalabalık ki.
Peki senin en çok kızdığın şey ne? Yani çığlık atarım, bağırırım, bunu asla kabul etmem dediğin.
Yalan, saygısızlık veya, işte, birinin aşağılanması, birine, bağırıp çağrılması, bana da.
Peki kızma şeklin nasıl? Mesela birine kendini kızdığını belli ederken nasıl bir reaksiyon gösteriyorsun?
Genelde bakıyorum, eğer anlamayacak durumdaysa, o da karşımdaki insan da çok sinirliyse o ortamdan, soyutluyorum kendimi, çekiliyorum. Çünkü kavga etmeyi sevmiyorum ben.
Şimdiki aklım olsaydı dediğin de ne gelir aklına?
Hı hı. Şimdiki aklım olsaydı, ne yapmazdım?
Ne yapmazdın?
Valla şöyle özet geçeyim. Benim eşim ilk aşkım. Yani 14-15 yaşında aşık olduğum, işte benden 3 yaş büyük.
Ve onu hiçbir zaman unutamadığım, her zaman onu sevdiğim, hiçbir zaman kalbimden çıkmayan adam. Çok şanslıyım. Ben de onda gitmemişim. Bir araya geldik ki o arada işte Melek'ten bahsediyoruz. Çok değerli Gülden Hanım'ı çok severim, çok saygı duyuyorum. Hakikaten dünya iyisi bir insanla evlenmiş. Olağanüstü güzel bir çocuk dünyaya getirmişler. Benim için ne mutlu bana.
Senin için. Evet.
Evet. Ondan sonra gerçekten öyle, gerçekten öyle.
Seni anan benim için doğurdu olmuş.
Ama sonrasında hani demek ki ben de onun kalbinde bir yerlerde kalmışım. Olmamış, anlaşamamışlar ve ikisi de hani birbirine saygı duyarak ayrılmışlar ki hala dediğim gibi Gülden Hanım bizim hayatımızda ve çok değerli bir yerde. Dolayısıyla ben onunla bir araya geldim. Yıllar sonra evlendim. Ama şimdi dönüp bakıyorum, diyorum ki keşke o zaman evlenseymişim.
Çok var mı pişmanlığın?
Yok, çok şükür. Hani öyle çok yok. Böyle birkaç tane ama her insanın hayatında olduğu gibi elzem şeyler var ama işte eninde sonunda yine de onlar da Tarık'la bağlantılı oluyor.
Evlilikle yani.
Evet, evliliğimle, yani evlendiğim kişiyle daha doğrusu.
Peki hiç estetik oldun mu sen? Var mı bir estetiğin?
Valla benim dişlerinde biliyorsun lamine var. Hatta hani 3 kere 4 kere ameliyat oldu vesaire. Göğüs ameliyatım var. Daha doğrusu meme, hani nedense hep onu utanırız ya söylemeye.
Tamam. Tamam, yok tabii.
O var. Onun dışında bir şeyim yok. Ama tabii ki hani düzenli olarak doktora gidiyorum. Ali Kerim Bey biliyorsun yıllardır gitti.
Ne güzel, doktorlarını yaptırıyorsundur, vitaminlerini vesaireni ama büyük bir estetik operasyonun yok.
Hani işte yok vitaminlerimi vesaire mi vesaire. Yok.
Yüzünle hiç oynamadın sen.
Yüzümde dişim var.
Dişi geç ya. Diş başka bir şey yani.
Yok. Yok.
Yüzünle hiç oynamadın.
Ne burnumda, ne elmacık kemiğimde, ne dudağımda, ne kaşımda. Hiçbir yerimde bir şey yok.
Evet.
Yok. <chuckles>
Peki, bundan sonraki hayatında çalışma hayatın hep arkada mı kaldı artık?
Hı.
Yani artık Şenay'ı ben podyumda görmeyecek miyim?
Oh, aslında evet.
Ya da bir dizide görmeyecek miyim?
Evet, yani şöyle benim aslında biraz da olsa tek özlediğim şey televizyon programı yapmak.
Heh.
Çünkü ben sağlık programı yaparken çok mutluydum. Biliyorsun hep öyle şeylere çok merakım olmuştur.
Ben meraklısındır, evet.
Hani tarih çok seviyorum. Hep hayatımda aslında içimde kalan şeylerden biri, hani pişmanlık demeyeyim ama çok içimde kalmıştır o bir tarih programı yapamamak.
Bu arada hani üniversiteler bitirmemiştir belki ama o kadar çok kitap okur ki.
Yok estağfurullah yani ah
O kadar okur ki, o kadar kendini geliştirir ki genel kültürü de çok önemser.
elimden gelen.
Şenay, iyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim kuzum benim.
Canımsın. Seni çok seviyorum.
Sen de benim, ben de seni çok seviyorum aşkım.
Bir defile de yürüteceğim. Hiç kusura bakma. Tarık'a da selamımı söyle. De ki Banu'nun bende yeri başkadır. Ona bir defile sözü veriyorum de.
Onu biliyor zaten, onu biliyor zaten, bilmez mi?
Lütfen bir defilede yürüteceğim ve yine Şenay Akay geliyor diyeceğim.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim aşkım, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.